İkinci periyoda geleceğim hocam. Celil hocam, sizde nasıl sağlığa bize çok mesela şöyle uyarayım arkadaşlarımı. Hemşirelik sorusu 10 sorudan 7'si hemşirelik oldu. Hemşireliğe aşırı bir ilgi var. Tercih edecekler temkinli olsun diyorum bu ekrandan. Ama genel olarak sağlığa ön lisans programlarına da çok ilgi var hocam. Sizde nasıl, sizin algınız nasıl? Kontenjan artışı sıralamaları nasıl etkiler? Sağlıkta biraz var.
Evet.
Çok etkiler mi?
Değerli hocamın ifade ettiği gibi aslında bu pandemi dönemi, salgın dönemi sağlıkla ilgili meslekleri de biraz yukarı çıkardı tabii ki. İlgi odağı haline getirdi.
Hı hı.
Esasen sağlık konusu, işte sağlık gibi, hukuk gibi, öğretmenlik gibi kimi evrensel meslekler her yerde her zaman geçerliliğini muhafaza ediyor.
Var.
Ama bu dönemde daha çok ilgi çekti. Yaşamımızın içine doğrudan girdiği için.
Hı hı.
Bakıyorum ben işte diş hekimliği gibi, ebelik gibi, eczacılık gibi, hemşirelik gibi, tıp gibi mesleklerde, alanlarda, programlarda kısmi artışlar var.
Hı hı.
Ama bu kısmi artış aday sayısında da artışlar var.
Çok büyük sıralamayı etkiler mi hocam?
Bu çok fazla etkilemez diye düşünüyorum.
Hı. Etkilemez. Sayısı, hocam başta söyledi biliyorsunuz. Sayısal tercih yapacak aday sayısı arttı dedi.
Evet, temel bir yanlışı ifade etmek istiyorum burada. Şimdi varsayalım ki arkadaşımız 430 puan almış.
Hı hı.
Bakıyor şimdi puanına, sıralamasına.
Sıralamaya.
430 puan aldım ben. Başarı sıram 69.646. Ben şimdi elimde geçen senenin verileri var. Ben acaba 430'un karşılığı olan başarı sırasını mı yazacağım, ondan mı tercih yapacağım, yoksa kendi başarı sıram gibi oradaki 63 bini bulup mu yapacağım meselesi var. Puanı görmeyeceğiz.
Bu yıl özellikle görmüyoruz.
Puan yok.
Tamam.
Sen 63 bindeysen geçen sene 63 binlerden başlayacaksın ya da biraz yukarıdan başlayabilirsin. Ama senin ölçün kendi başarı sırana tek karşılık gelen geçen seneki başarı sırası olması lazım.
Hı hı.
Bu yanlışı düzeltelim. Bize çok sık sorular gelmeye başladı.
Düzeltelim. Sağlıkta hocam sıralamalarda ne bekliyorsunuz? Tahmininizde. Yani hocam dedi ki kontenjan artışı var ama çok kayda değer değil. Aşağı yukarı 2019 gibi mi bekliyorsunuz hocam?
Evet. Ya ben 2019 gibi bekliyorum.
Hı hı. Yani bazı şeyler, şehir efsaneleri dolaşıyor da mesela diyorlar ki 2017 ile daha benziyor, ona göre yapın. 2018'de daha benziyor, ona göre yapın. Şu şehir efsaneleri yıllardır, 15 yıldır bitmedi şehir efsaneleri.
Yani ben katılmıyorum onlara.
Geçen yıl sıralamalarını kıstas almak daha doğru. Benim de düşüncem öyle.
Evet, evet.
Hocam da aynı şeyi söylüyor.
Yani örnek vermek gerekirse son 3 yılı mesela gündeme getirebiliriz burada.
Hı hı.
Hemen bulayım mesela tıp fakültelerinden, devlet üniversitelerinden bir tanesini alalım.
Hı hı.
Nerede vardır? Evet.